Hepinize merhaba, ben Enes. Bu videoda sizlere yeniden doğma sağlayıcısının ne işe yaradığını ve nasıl kullanıldığını göstereceğim. Videonun sonunda video işinize yaradıysa ve beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve kanalımızı desteklemek için abone olmayı unutmayın. Yeniden doğma sağlayıcısını da basit bir şekilde yapabilirsiniz. Bize gereken materyaller 3 tane ışık taşı ve 6 tane ağlayan obsidyen. Ağlayan obsidyeni dünyanın üzerinde ve Nether'ın üzerinde bulunan kırık Nether portallarından etrafında çıkıyor. Onları elmas kazmayla kırıp alabilirsiniz. Şu şekilde 6 tane üste ve alta koyup 3 tane ortaya ışık taşına koyarak yeniden doğma sağlayıcısını üretebilirsiniz. Bu yeniden doğma sağlayıcısı End, Dünya ve Nether olmak üzere sadece Nether'da çalışabilen bir blok. Dünya ve End'de çalıştırmaya çalıştığınız zaman patlıyor. Şu şekilde örnek olarak göstereceğim size. Etrafa hasar vermemesi için yukarı koydum. Şu şekilde 4 kere ışık taşıyla dolabiliyor bu arada. Işık taşıyla doldurup son kez tıkladığım zaman gördüğünüz gibi bir patlama yapıyor. Bunu End'de de yaparsanız End'de de patlıyor. End'de göstermeme gerek yok. Az önce patladığını gördünüz zaten. Büyük bir patlama yapıyor bu arada. Normal TNT gibi değil. Nether'a gelecek olursak Nether'da bu şu şekilde çalışıyor. Yeniden doğma sağlayıcısını buraya koyup ışık taşı ile 4 kez doldurduktan sonra veya 4 kere doldurmadan da olur, fark etmez. Bir kere veya 2 kere doldurduk diyelim. Buna boş elle sağ tıkladığım zaman başlangıç noktası ayarlandı yazıyor. Bunu yaptıktan sonra şu şekilde ben lava atlayacağım. Kendimi öldüreceğim. Öldükten sonra yeniden doğ dedim. Ve gördüğünüz gibi bu kendinden bir tane daha bir güç kullandı ve biz burada doğduk. Bunun gücü bittikten sonra şu sonuncuyu da kullandıktan sonra biz burada daha doğamıyoruz. Yani ışık taşıyla buna güç vermediğimiz sürece bunda daha doğamayız. Bunu da hiç doldurmadan tamamıyla dolu bir şekilde 4 kere ölüp doğabilirsiniz. 4'ü bittikten sonra burada daha doğmayıp dünyada veya yatağınızda veya herhangi bir yerde doğmuş oluyorsunuz. Bunu şu şekilde fırlatıcıya ışık taşlarını koyup buraya da basınç plakasından koyup bu şekilde güç verirseniz bunu sonsuza kadar, yani ışık taşı ne kadar varsa o kadar ölüp doğabilirsiniz. Ben size şu şekilde örnek olarak göstereceğim. Şimdi hemen hızlıca bir öleyim. Yeniden doğa tıkladıktan sonra bunu kullanmış oluyoruz ve buna doğduğumuzda bastığımız için tekrardan doğmuş oluyor. Yani ufak bir taktik gibi bir şey söylemiş oldum. Şimdi aklıma geldi. Bunu bu şekilde yaparak otomatik bir şekilde burada tekrar tekrar doğabilirsiniz. Siz uğraşmadan veyahut görüp de unutursanız burada tekrar tekrar doğmanıza ve buna uğraşma gereğinizin kalmamasını sağlar. Eğer bundan iki tane yan yana koyup doldurursanız şu şekilde. Bunların ikisi de herhangi bir patlama falan veya garip bir şey yapmaz. Sadece başlangıç noktasını ikincisinden birini seçmiş olursunuz. Bunu öldükten sonra burada tekrar doğacağınız anlamına gelmiyor. Başlangıç noktasını seçtiğiniz blokta devam ediyorsunuz. Ama diyelim ki arkadaşlarınızla oynuyorsanız, arkadaşınız bunu, siz de bunu seçerseniz tekrar tekrar ikiniz beraber burada doğmuş oluyorsunuz.
Bu arada Android'e teşekkür ediyorum. Kendisi kanalımıza destek vermek için katılan ilk kişi. Videomuz bu kadardı. Modülü beğenmişsinizdir. Umarım işinize yaramıştır. Eğer video işinize yaradıysa ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve kanalımızı desteklemek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.